Merhaba arkadaşlar. Şimdi CS6'da vesikalık fotoğraf yapmayı göstereceğim size. CS6'da da CS5, CS6'da da ikisi de aynı zaten. Boş verin onu. Dosya, yeni dosyamızı açıyoruz. Şuradan modelimizi seçiyoruz. Şimdi modeli seçtikten sonra kırpma aracını seçiyoruz. Şurada genişlik 1,5 santim, yükseklik 2 santim, çözünürlük de 200 santim olacak. Resmi kırpıyoruz. Zaten o boyutların dışına çıkmayacaktır. Enter'a basıyoruz. CTRL artı ile yakınlaşıyoruz. Katmanımızı kopyalıyoruz. Sağ tıklayıp katmanı çoğalt diyoruz. Çoğalttıktan sonra arka plan kopya seçiliyken düzen, kontür, bu bir piksel olacak. Renk de siyah ya da beyaz. Kenar renkleri nasıl olmasını istiyorsanız ona göre ayarlarsınız. Tamam diyorsunuz. CTRL T'ye basıyorsunuz. CS6'da CS5'te de aynıdır kısa yol tuşu. Şunu yarım santim, soldan da yarım santim, sağdan da yarım santim, alttan da ve Enter'a basıyoruz. Arka planın gözünü kapatıyoruz. Arka plan kopya seçiliyken düzen, desen tanımla. Yeni desen adı, kafadan bir şey yazın. Ben adım Yunus olduğu için Yunus yazıyorum. Tamam diyoruz. Sonra dosya, yeni bir sayfa açıyoruz. Genişlik 475, yükseklik 475, çözünürlük de 500 olsun. Tamam'a tıklıyoruz. Düzen, dolgu. Şu kullan yeri normalde ön plan rengi seçilen ama siz şuradan deseni seçin. Özel desene tıklayın şuradan. Oradan önce kaydettiğiniz Yunus isimli fotoğraf açılacaktır zaten. Onu seçin. Tamam'a tıklayın. Ve gördüğünüz gibi direkt vesikalığınız hazır. Çıkarabilirsiniz. İyi günler.